Selamünaleyküm arkadaşlar. Asrımızın iki tane harikasından bahsedeceğim size önce. Biri bu termos çay, balıkta vazgeçilmezimiz. İkincisi de son günlerdeki en güzel değerini bilmemiz gereken icat. Pazar arabası. Benzin zamlarından sonraki balıkçının en güzel dostu. Bu kadar eşyayı nasıl taşıyacağım ben? Bir de benzin zamları olmuş. 30 lira litresi. Bugün mamun yok arkadaşlar. Boru kurduyla avlanıyoruz. Şöyle de vuruş yakalayabilirsem. Ufak balık çok. Şöyle biraz merayı göstereyim. İzmir Karataş arkadaşlar burası. Sağ taraf Karataş karantina kayalıkları. Sol tarafımızda Vali Konağı'na, Göztepe'ye doğru, Vali Konağı'na doğru. Av arkadaşım Kemal köpek gezdiriyor. <laughs> Bir yandan müziğimiz.
Beni bu akşam
Deniz çarşaf gibi.
Beni bu hallere koydular.
Bildiğiniz kovadaki su. Rüzgar yok. Ama balık da yok. Hep küçük balık vuruşu. Hava açık. Şöyle size paşamı tanıtayım. Paşam, bak bakayım kuzum. Gel. Dedem. Dedem. <laughs> Paşam. Kuzum. Gel. Gel anam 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 yerim ben seni. Paşam. Paşamla oynaşıyoruz. Seviyoruz onu. Paşam. E dedem. Çok sessiz bir hayvan.
Müziğimiz de çalıyor bir yandan. Her şey tamam ama işte balık yok. Kemal ne diyorsun birader?
Ne abi?
Balık yok ne diyorsun?
Bir şey yok abi. Nasip.
Mücadeleye devam. Bugün ayın kaçı? 23 oldu değil mi? Bakayım saat gece 02 civarı. Beklemeye devam. Oltacı arkadaşlar kimse yok zaten. Bugün mamun da yok. Yemcilerin hiçbiri gelmemiş. Mamun bulamadık hiçbir yerde. Olta suda olan herkese rast gelsin. Cümleten Allah'a emanet olun.